Merhaba.
Merhaba. Yükselen ikizler için buradayız.
Yükselen İkizler arkadaşlar.
Evet.
Biz burada size Mart ayının genel etkilerini anlatmak, neleri yapabilirsiniz, nelerden kaçınabilirsiniz, bunlar hakkında küçük küçük tüyolar vermek için toplandık. İki kişi toplandık.
Evet. Evet.
<laughs> Evet, Mart ayında yükselen ikizleri neler neler bekliyor.
<laughs> Olsun. Bu da küçük. Evet. Şimdi bir kere kariyer alanlarında daha geçtiğimiz birkaç gün önce işle ilgili, kariyerle ilgili, sosyal her tür statüleriyle ilgili aslında bir Güneş-Satürn kavuşumunu yaşadılar. Burada muhtemelen bir takım sıkıştırıcı, bunaltıcı olaylar, biraz böyle engellerle, işle ilgili engellerle karşılaşmış olabilirler. İşte ne bileyim, sözleşmeleri iptal olmuştur, kariyerleriyle ilgili bir şeyler, bir takım sıkıntılar muhtemelen yaşamışlardır. Ya umarım da kolay atlatmışlardır ama artık hani bunun etkisi hemen hemen geçiyor. Önümüzdeki hafta artık daha fazla geçecek. Üstüne üstlük de Venüs'ün de bu alana girmesiyle aslında o yaşadıkları olumsuz şeylerden güzel sonuçlar da elde edebilirler. Burada biraz daha hani Venüs'ün onların işte o kariyer alanlarına, sosyal görünürlük alanlarına girmesi bence çok güzel bir etki. Hem finansal açıdan güzel etkiler olur, kariyerle ilgili yeni adımlar ki oradan bir de bir yeni ay alacaklar zaten 10 Mart'ta. Ondan sonra güzel, değerli işbirlikleri, değerli anlaşmalar, değerli işbirlikleri yapabilirler.
Hı hı.
Güzel, harika iş arkadaşları olabilir mesela bu dönemde Venüs'ün de oraya geçmesiyle.
Evet.
Buradaki tabii 10. evlerinden alacakları yeni ayda yeni başlangıçlar, hani en azından hani 10 Mart'ta olacak bir balık yeni ayı bu. Ama hani birkaç gün sonra yeni başlangıçlar yapabilirler. Özellikle böyle içinde yeni güzel umutlar barındırdıkları, ondan sonra iyileşmeye yönelik bir takım anlaşmalar karşılarına gelebilir.
Hı hı.
Bu konularda gayet aslında iyiler. Merkür 11.
Evet.
evlerine geçecek bu yeni ayla beraber. Birazcık arkadaşlık ilişkilerinde böyle hani tam senin de söylediğin gibi biraz kafa göz yarmadan o iletişim konularında, ondan sonra böyle biraz daha hani sakin kalmak, her şeye çok fazla atlamamak, biraz daha belki yumuşak konuşmak İyi olur diye bir tavsiye vereyim şimdiden.
Evet, güne yani o Merkür Koç'a geçtikten sonra zaten o dangur dungur her tarafı dağıtacaktır.
<laughs>
Bu şu anda zaten yukarıdaki Venüs Kova'da olduğu için ikizlere yarar bu Venüs. Yani şey yapar, kısmetlerini açar.
Tabii, tabii, tabii.
Fiziksel olarak daha güzelleşirler, daha çekici hale gelirler, kısmetleri açılır çünkü Venüs havalarda.
Hı hı. Aynen tabii.
Yarar yani şeylere, ikizlere. Bir de bu Güneş Satürn kavuşumu Güneş'in de Koç'a geçmesiyle birlikte artık diyor ki sizin 10. evinizle ilgili bir şeyler bitti. Bitmek zorunda kaldı. Satürn ve Güneş var orada çünkü. Hani otorite daha yukarısı üst bir şey.
Hı hı.
Ama diyor ki yeni bir şey başlayacak. Çünkü bir de yeni ay var. Güzel başlangıçlar. 11. evle ilgili, arkadaşlıklarınızla ilgili kırıp döktüğünüz şeyler varsa, istemeden şaka yaparken biraz topuzun kantarını kaçırdıysanız ve kırılmışsa mesela, orada tamir etmek için çok güzel zamanlar. Bir şeydir. Arkadaş affetmek ya da siz kırıldıysanız ya da arkadaşlar tarafından affedilmek için güzel zamanlar. Aynı zamanda hayal kırıklıklarınız varsa bunlar da tamir olacak.
Hı hı. Evet. 20 Mart'ta Güneş de 11. evlerine geçiyor.
Hı hı.
Burada şimdi hem bizim yeni astrolojik takvimimiz başlıyor, yeni bir yıl gibi düşünebiliriz bunu. Hem de işte yeni beklentiler, yeni umutlar, yeni hayaller kurabilirler, yeni beklentiler geliştirebilirler, yeni arkadaş çevreleri ve yeni arkadaşlıklar edinebilirler. Bunun için de iyi bir zaman. 25 Mart'ta bir terazi burcunda bir ay tutulması var.
Hı.
Burada biraz mesela çocuklarıyla ilgili bir takım konular olabilir. Bekar ikizler bir takım yeni flörtler hayatlarına girmez mi sence?
O Venüs'ün dalgasını kullanın.
Ne diyorsun?
Yani Venüs size bir arkadan destek atıyor. Şansları kullanın.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, göz açmak lazım.
Yani yeni flörtler olabilir bekarlar için. Evlilikler için de
Hiç sevmez zaten ikizler. Hiç sevmez.
<laughs>
Peki bu şeydeki 9. evlerindeki hareketlilik, uzaklarla ilgili yurt dışı planın varsa yurt dışı planını ya tamamen artık kestirip atabilirsin yahut da gerçekleştirebilirsin. Hani dualite iki türlü çalışıyor. Bu da burada şey olacaktır. Net bir şekilde çalışacaktır. Önümüzdeki aylarda zaten gündem oluşur ve şey yaparsın, farkına varırsın. Yeni bir eğitim de olabilir bu. Ama şey bir eğitim.
Yeni bir eğitim olabilir. Hukuki bir konu da olabilir. Ondan sonra yani Ki bu destekleyici bir yani bu söylediğimiz konuları aslında destekleyici bir tutulma olacak yükselen ikizler için.
Evet. Hı hı. Ha, bu konuştuğumuz şeyler Plüto ile ilgili arkadaşlar.
Bazı şeyler Plüton'la
Hani sağda solda duyuyorsunuz.
yani
Plüto yani sistemde aslında gelip kafanızı bile kopartsa kötücül bir eleman yok. Yani gerekliliği var. O sistemin içinde yapılması gereken bir şey var.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Bunu hani diğer videolarda da söylüyoruz. Size de söyleyelim <laughs> yükselen ikizler. İzin ver ya da sürüklen. Plüto'nun mottosu bu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hani ama siz zaten diğerleri gibi şey değilsiniz. Daha böyle havayla birlikte, dalgalarla birlikte hareket etmesini bilir, daha esnektir.
Aynen, yani kolay adapte olabilirler. Tabii.
Çabuk kavrar, hızlı adapte olur. O yüzden çok bu büyük bir problem yaşamayacaktır.
Aynen, aynen. Yani bir takım belki zaten hani mesela başka videolarda da söyledik, yükselen ikizlerin bundan sonra hayata bakışları zaten farklı bir boyuta geçecek artık.
Yani işte burada şey...
Yani Plüton'un oradaki etkisiyle.
Hı hı.
Ama bunun içinde de demin senin de söylediğin gibi yani gereksiz olan şeyleri zaten hayatlarından eleyecekler, çıkaracaklar. Bir uzun vadeli plan yaparken hayata bakışlarında yeni bir format atacaklar aslında kendilerine. Bunun için de gereksiz olan her şeyi eleyerek gidecekler. Bunu da pek çok burca göre aslında İkizler Burcu daha kolay yapacak.
Evet.
Çünkü daha o adaptasyonu daha kolay sağlayabilir yani. Nedir bu ay tutulmasında da bunlara fırsat verebilecek bir takım olaylar vardır ve bazı konularda da artık hani daha belirleyici olacağı, çünkü ay tutulması aynı zamanda bir dolunay biliyorsun. Daha belirleyici olabilecek bir takım konular, hani daha böyle önünü gören, daha hedeflerine odaklı bir noktada da olabileceklerdir. Söyleyeceğim bunlar yani benim şey için, ikizler için.
Evet, yani dikkat etmeniz gereken şey iletişim biçiminiz. Özellikle ayın ikinci yarısında. Hani böyle çok dandun konuşmamak, bu ay özellikle dikkat etmeniz gereken şey bu. Geçmişte yaptıklarınızı da veya size yapılanları da tamir etmek için gene iletişim kazaları ile ilgili şeylerden bahsediyoruz.
Hı.
Dost çevreleri, kalabalık ortamlarda olan şeyler, şaka yaparken gurur kırıvermek böyle yanlışlıkla, ağzından yanlış bir şey çıkıvermesiyle ilgili şeyler, onlar da şey yapılabilir ama güzel bir ay. Biraz işte bu Jüpiter nereye destek atıyor? Bilinçaltına destek atıyor. İçerisi kaynıyor. Yani bunun için ne yapabilir mesela ikizler? Yazabilir. Çünkü bu 12.
Evet.
evdeki konuları dışarıya aktarmak o kadar da çok kolay değil. Ama mesela bunların 3. evinde zaten aslan kestiği için yazma konusunda yükselen ikizler iyidir. Biraz tabii ki yani şey yapar.
Tabii, tabii ki, tabii ki Merkür yönettiği bu.
Bu şeyin verdiği, Jüpiter'in verdiği o rüzgarı kullanın. Yazın.
Aynen öyle. Bir de yani Jüpiter'in o konumu her zaman En azından hep yani bir süre daha hani arkalarını koruyorlar.
Anlatamadığınız şeyleri yazın.
Yani böyle sırtlarını duvara vermişler ama bir göksel koruyucu var onlar için Jüpiter'in konumundan dolayı.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir süre daha devam edecek. Ha, sonrasında da zaten birinci evlerine geçecek. Onları da koruyacak, kollayacak. Jüpiter her zaman iyicil ve koruyucudur.
Evet, İkizler için muhteşem <laughs> zamanlar geliyor Jüpiter ikizlere geçtikten sonra.
Evet, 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 evet. Evet, yani bu işte yeni aydı, dolunaydı, tutulmalardı falan, hani bunları da böyle hani verdiğimiz tüyolarla şey yaparak biraz daha
Birinci evinden geçecek. Evet arkadaşlar, bu şey yeni ay dolunay, her ay bir yeni ay var, her ay bir dolunay var. Her sene o sene düzenli bir yılsa 4 tane tutulma var. Yani bunlara çok da işte şey yapmamak lazım, hani korkuyla yaklaşmamak lazım.
aynen.
Diyorum ya, şuna inanalım, sistem iyicil. Gitmemiz gereken yere bizi severek gitmezsek döverek götürüyor.
<laughs>
Bu kadar <laughs> basit. Esnek olalım, sistemin içinde kalalım.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Var mı eklemek istediğin bir şey yükselen ikizlere?
Yani elbette hepsinin içinde bazen fırsatlar oluyor, bazen de riskler oluyor. Hangi konularda önlem alacağız? Bunları zaten dilimiz döndüğünce söylüyoruz. Belli konular. Bunlara dikkat edip fırsatları da mutlaka yakalayıp kollayıp ondan sonra hani es geçmeden, çünkü tutulmalar da bizim hayatlarımızda zaten belli bir dönüşümü getiriyor mutlaka.
Hı hı.
Yani önemli etkiler alıyoruz biz tutulmalardan. Konular hepimize göre değişiyor ama içinde fırsat olan tutulmalarda da işte yeni bir başlangıç mı yapacağız ya da bir konuyu tamamen hayatımızdan çıkartacak mıyız? Yeni bir işe mi gireceğiz? İşte evlenecek miyiz? Ya da ne olacaksa, yani önemli konularda ya dikkatli olmak ya da hani gelen bir fırsatı da çok da es geçmemek biraz da hani bazen çünkü önümüze konuyor bazı şeyler ama görmüyoruz. Elimizi uzatıp almamız gerekiyor. Bunları da zaten dediğim gibi mümkün olduğu kadar bu videolarla işte yayınlarla söylemeye çalışıyoruz.
Evet, doğru ve yerinde astroloji hayat kurtarır.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet sevgili yükselen ikizler arkadaşlar, Mart ayı böyle. Arada dönüp bizi izleyin. Biz sizi özleriz, siz de bizi özleyin. Mart ayı sizin için de bizim için de çok güzel geçsin. Bay bay.
O zaman hoşça kalın, görüşmek üzere.